3, 2, 1.
Durdu.
Buyurun efendim.
Of, şaka gibi. Bu ne ya?
Derzleri fosilleşmiş eski seramikler söküldü. Banyonun zemini ahşap parkelerle kaplandı. Tarihi eser eski lavabonun yerine ise yeni bir lavabo ile sahte çiçek yerleştirilerek ev içinde AVM tuvaleti görünümü sağlandı. Selim Bey'den beklemediğimiz derecede iyi seçilmiş yeni klozet ve duş teknesi banyoya az da olsa modern bir görünüş sağladı. Ancak banyoyu boğan eski seramikler yerlerini sararmış blok seramiklere bıraktı. Bozuk mimarımız günde iki kez doğruyu gösteremedi. Ailemizin sıçarken televizyon keyfi yapacağı bu banyoyu daha da batırmak için 8 yaş kız çocuğu duvar kağıtlarıyla süslenip Temu'dan sipariş ettiğimiz darma çarkı temalı karton dekorlarla ucuz gece kulübü görünümü elde edildi. Hudusi Usta'nın kafasına düşüp kırılan eski ayna yerine ise yepyeni bir tepsi konuldu. Hijyenik olmayan eski ızgara tavan aralığını alçı levhalarla kapatıp pavyon ışıklarıyla süsledik. Mimarımızın mabadı kadar olan manasız avizeler ise odanın sol köşesine ve yamuk duran lale tablosunun yanlarına monte edildi. 15 kişinin kaldığı evde tuvalet sayısını 2'den 1'e düşürerek ailemizin sıçarken sosyalleşebileceği kompakt bir alan yarattık. Kullandığımız akordeon kapı sistemi sayesinde ailemiz tuvalet sesleri eşliğinde kahve içebilecek. İşte Çelik ailesinin banal ve sıkıcı tuvaletlerinin eski hali. Bu da kiralık düğün salonu olarak da kullanılabilen yeni hali. Evim Şahane tarafından 3 günde yenilenen bu salonet, Çekiç ailesine hediyemiz olsun. Alo Selim Bey, dış ses. Şu anda tuvaleti deniyoruz. Çok iyi iş çıkarmışsınız tuvalet konusunda ancak birkaç sıkıntı. Bütün sesler karşıya gidiyor. Yani karşımda kameraman bey kek yiyor. Şu anda bakışıyoruz kapı aralıklarında. Hoş değil yani. Ha, teşekkür ederim. Bak kahve verdiler şu anda içerken. Hani bu koku eşliğinde kameraman beye de yazık. Adam 72 saattir çalışıyormuş. Kaç ev yaptınız anlamadım ki.